Üstünde garip kıyafeti ve başında başlığıyla, elinde üzerinde ilginç çizimler bulunan davulunu çalarak ateşin etrafında dönen bir kişi. Eminim ki birçoğumuz belki bir belgeselde, filmde ya da dizide, hatta bir bilgisayar oyununda bile bu kişiye rastladı. Biz bu kişiyi şu an şaman olarak tanıyoruz. Fakat bundan 1500 yıl kadar önce Orta Asya bozkırlarında dolaşıyor olsaydınız onları muhtemelen Kam adıyla tanıyacaktınız. Türk toplumlarında Kam'ın önemine gelmeden önce şamanizmi biraz tanımamız gerekiyor. O zaman asıl sorumuzu sorma vakti. Şamanizm nedir? Bir din veya inanç mı? Bir kültür mü? Yoksa bir felsefe mi? Bu soruya net bir cevap vermemiz çok zor. Çünkü pek çok araştırmacı ve pek çok uzman şamanizmi farklı açılardan ele alıp değerlendiriyor. Ancak bildiğimiz bir şey varsa o da şamanizmin Türk toplumunun inancını ve kültürünü çok derinden etkilediğidir. Hatta Türkler tarih boyunca hangi inanç sisteminin etkisine girerse girsin şamanizm o inanç sisteminin içerisinde ve Türklerin kültürlerinde daima kendisine yer bulmuştur. Örneğin şu an bile şamanizme ait birçok inanç kültürümüzde yaşamaya devam ediyor. Bu inançların bazısı kültürümüzde o kadar iç içe geçmiş ki bunların farkına bile varmıyoruz. Bazılarını folklorumuzda yaşatıyor, bazılarına ise batıl inanç gözüyle bakıyoruz. Şimdi ilk sorumuz şamanizm nedir'e geri dönelim. Aslında birçok araştırmacı ve birçok Türkolog bu soruya farklı cevaplar veriyor. Bazıları şamanizmi bir din olarak kabul ederken bazıları buna karşı çıkıp ilkel doğa hadiselerine duyulan bir saygı diyor. Bazıları ise şamanizmi bir kültür ve felsefe olarak görüyor. Ancak kesin olan bir şey varsa o da şamanizmin pek çok kültürü etkilediği ve doğa ile olan bağı. Öyle ki şamanist inanç dünyanın pek çok farklı yöresinde birbirinden bağımsız halde birçok benzerlik ve farklılıklarla ortaya çıkmıştır. Tüm bu kültürler içerisindeki en büyük benzerlik insanın ve doğanın kopmaz bir bütün olduğu gerçeğidir. Buna bağlı olarak şamanist inançta insanın ve doğanın eşitliği ön plana çıkar. Yani bu inanç sistemine göre insan doğanın efendisi değil, onun bir parçasıdır. Orta Asya'daki şamanizme dönecek olursak, öncelikle Orta Asya'da Türkler arasında şaman kelimesi yerine kam kelimesinin kullanıldığını bilmek gerek. Üzerine pek çok tartışma olsa da kaynaklara baktığımızda şamanizmin belirli esaslar üzerine oluştuğunu görüyoruz. Bunlar gök tanrı inancı, doğa kültü ve atalar kültüdür. Bunun haricinde animizm ve totemizm de Türklerin inanç sistemini ve şamanizmi oldukça etkilemiştir.
Bazı araştırmacılar bu kavramların birleşimine tengricilik adını da veriyor. Burada söyleyebileceğimiz şey şamanizmin ya da tengriciliğin tek tanrılı dinlerdeki gibi kesin bir inanç sisteminin ve kesin kurallarının bulunmadığı. Şamanizmi tarif ederken Orta Asya ve Sibirya bölgesini çevreleyen kültür ve inançlardan etkilenmiş, zamanla kendi kimliğini oluşturmuş bir kültür ocağı denilebilir. Tabi dediğim gibi her araştırmacının kendisine ait bir fikri mevcut ve bu konuda kesin bir görüş yok. Bazı araştırmacılar Türk coğrafyasına şamanizmin 7. yüzyıldan sonra geldiğini söylerken bazı araştırmacılar 7. yüzyıl öncesinde bulunan kaya resimlerinde şamanın ya da şamana benzer tasvirlerin yer aldığını, bu yüzden şamanizmin Türklerin çok eski tarihlerden beri inanç sistemiyle iç içe olan bir kültür olduğunu söylerler. Türklerin Kam inancına göre evren 3 bölümden oluşmaktadır. Gök, tanrıların, iyiliğin ve mutluluğun katı. İnanışa göre Ülgen ve ona bağlı olan iyi ruhlar bu göğün 17 katında sırasıyla otururlar. Yeryüzü, insanların yaşadığı yer. Yeraltı, kötülüğün ve çirkinliğin yeri. Tamu ya da cehennem olarak da bilinir. İnanışa göre yeraltının katlarında Erlik ve ona bağlı olan kötü ruhlar oturur. Bazı anlatılara göre bu üç dünya birbirine ulu kayın ya da hayat ağacıyla bağlıdır. Şaman bu üç alem arasında trans halinde seyahat edebilir. Türklerde şamanist inançta kamın önemine daha sonra değineceğim. Ancak şamanist inanç yalnızca Türklerde değil, dünyanın pek çok yöresinde belirli farklılıklar ve benzerliklerle kendisine yer bulmuştur. Son araştırmalar şamanizmin bütün Asya'ya yayıldığını gösterir. Bunun yanında Amerika'da, Avrupa'da, Sibirya'da, Eskimo'larda ve hatta Okyanusya ülkelerinde bile şamanizm ve ona ait inançlar karşımıza çıkmaktadır. Avrupa'da şamanlık ilk çağda özellikle Fin-Baltık halklarında yaygındı. Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte yok olmaya yüz tuttu. Ancak kırsal kesimlerde Hristiyan halklar arasında bazı şaman adetleri yaşamaya devam etti. Klasik şamanlığın ana vatanı kabul edilen Sibirya'da şamanist adetler eski çağlardan günümüze kadar yaşamaya devam etmiştir. Bazı araştırmacılara göre Doğu Sibirya'dan Kanada'ya kadar uzanan çok geniş bir coğrafyada yaşayan Eskimo'ların da şamanist uygulama ve inançlara sahip olduğu söylenmektedir. Kuzey ve Güney Amerika'da yaşayan yerlilerin de tipik Orta Asya şamanlığına benzer ritüel ve davranışları mevcuttur. Bu kültürlerin din adamları tıpkı Orta Asya şamanları gibi çeşitli dini ritüeller yönetmekte, tanrılara kurban sunmakta, ruhsal lider ve şifacı rolleriyle karşımıza çıkmaktadır. Uygurlarda ise kam sözcüğünün din adamı değil, büyücü, sihirbaz anlamında kullanıldığını görüyoruz. Şaman ise hastalıkları dindiren, ilaç yapan anlamına gelen otacı ismiyle anılmıştır. Moğolca'da ise kamın karşılığı bögedir. Fakat ilginç olan ne Orhun abidelerinde ne de ele geçen Göktürk metinlerinin hiçbirinde ne kam adına ne de şaman inancına rastlanmaz. Peki sizce şamanizm tarihin derinliklerinde kalmış bir inanç mı? Günümüzde tek tanrılı dinler ortaya çıkınca unutulup silindi mi? Aslında size şamanizmin bir inanç sistemi olarak günümüzde tekrar şekillendiğini ve bazı insanlar tarafından kabul gördüğünü söyleyebilirim. İsimleri neo-şamanizm.
Neo-şamanizme inananlar dünyadaki bütün dinlerin var olduğuna ve hepsinin gerçek olduğuna inanıyorlar. Onlara göre tüm ibadetler evrene birer teşekkür. Neo-şamanistler kendilerini doğa ile eşit görerek evrendeki her varlığın bir ruhu bulunduğuna inanırlar. Onların inanç sisteminin temelinde doğa ve doğaya saygı duymak bulunur. Son olarak bu inanç sistemini yöneten kişiyi yani şamanı incelememiz gerek. Ancak bu çok detaylı bir konu olduğu için bu konuyu haftaya farklı bir videoda anlatacağım. Ayrıca daha sonra şamanizmden günümüze geçen inançlarla ilgili bir video yapmayı da düşünüyorum. Vakit ayırıp videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olun ve yukarıdaki bildirim butonunu açın. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmama katkı sağlayabilirsiniz. Esen kalın.